Selam değerli hastalarım ve değerli arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size böbrek hastalarında ekşi maya kullanımından bahsedeceğim. Ekşi maya hayatımızın birçok alanında kullanılmaktadır. Özellikle de ekmek yapımında ve daha önce bahsetmiş olduğum ekşi mayalı tarhana hamurunun yapımında, tarhana çorbası yapımında yine ekşi maya kullanılmaktadır. Tabi isteyen hastalarımız ekşi maya kullanmadan da ekmeğini veya tarhanasını yapabilmektedir. Bu nedenle birçok hastamızdan bize ekşi maya kullanımı hakkında soru gelmektedir. Acaba bu içeriğindeki maddeler böbreklere zarar verir mi, vermez mi? Dışarıdan hazır mı alalım, kendimiz mi yapalım, nasıl yapabiliriz diye sorular gelmektedir. Ben de bu konuyu sizler için araştırdım. Çıkan sonuçlar şu arkadaşlar. Ekşi maya böbreklere zararlı değildir. Tam tersine ekşi mayanın böbreklere birçok faydası bulunmaktadır. Öncelikle ekşi maya bu bahsetmiş olduğum ekmeklerin ve tarhananın tadını artırmakta, besin değerini artırmakta ve doğal bir mayalanma ortamı oluşturmaktadır. Ayrıca ekşi mayanın içerisinde birçok böbrek dostu bakteri bulunmaktadır. Bu yüzden hem probiyotik hem de prebiyotiktir ve ekşi maya bağırsak mikrobiyotasının dostudur. Bu konular çok önemli çünkü bağırsak florasında, bağırsaklarımızda daha önce de bahsetmiştim, trilyonlarca bakteri bulunmaktadır. Bu böbrekler için bağırsak dostu olan faydalı bakteriler de olmaktadır, zararlı bakteriler de olmaktadır. Bu probiyotik dediğimiz, prebiyotik dediğimiz maddeler işte ekşi maya da bunlardan bir tanesi, yararlı olan bakterilerin sayısının artmasına sebep oluyor bağırsaklarda ve bu da vücudumuzdaki bütün organları olumlu yönde etkilemektedir. Bunların başında da böbrek gelmektedir. Böbrek, kalp, akciğer, karaciğer birçok organ bundan etkilenmektedir. Bakın bir ekşi maya kullanımıyla böbreğe kadar giden bir zincir, bir halka oluşmaktadır. Bu nedenle biz böbrek hastalarımıza ekşi mayalı ekmek ve tarhanayı öneriyoruz. Peki bu kadar mı? Başka faydaları da var. Ayrıca bu ekşi mayanın içerisinde böbrek dostu olan birçok vitamin ve mineral de bulunmaktadır arkadaşlar. Ayrıca ekşi maya kullanılarak yapılmış olan ekmek ve tarhanada bu fitat dediğimiz antibesin bir madde bulunuyor normalde. Bu fitatın etkinliği azalmaktadır. Fitatın zararı ne? Bu böbrekler için, vücudumuz için gerekli olan özellikle kalsiyum ve demirin emilimini azaltmaktadır bu antibesin dediğimiz fitat. Ama ekşi maya kullanıldığı zaman bu emilimdeki azalma ortadan kalkmaktadır. Dolayısıyla vücuttaki kalsiyum ve demirin miktarı artabilmektedir. Bu da çok olumlu bir etkidir. Aynı zamanda yine bu ekşi maya ile yapılmış olan ekmek ve tarhanaların glisemik indeksi düşüktür. Yani ne demek glisemik indeksi düşük olması? Kan şekerinin çok ani yükselmesine ve ani insülin salınımına ve şekerin ani düşmelerine, yani hiperglisemi ve hipoglisemi gibi olayların çıkmasını azaltmaktadır ve kilo vermenize de yardımcı olabilmektedir ve besleyici bir maddedir. Peki Bu ekşi mayayı ev ortamında kendiniz hazırlayabilir misiniz? Bunu da sizler için derledim ben. Evet, hazırlayabilirsiniz. Eğer elinizde hazır ekşi mayanız yoksa şu anlatacağım şekilde bunları evde hazırlayabilirsiniz. Çok basit. Bu herkesin yapabileceği bir şey. Bir tane su bardağı alın arkadaşlar ve bunun içerisine bir su bardağı tam buğday unu veya siyez unu ile bir çay bardağı ev yapımı sulu ekşi yoğurdu bir kase içinde tahta kaşıkla karıştırıp hamur haline getirin. Bu hamur haline getirmiş olduğunuz yapıyı cam kavanoza koyup üzerini bir bezle kapatın. Bezin üzerine de lastik geçirin ve oda ısısında güneş görmeyen bir ortamda 3 gün kadar bekletin. Sonra göreceksiniz ki hamur ekşiyip göz göz olacaktır. Yani bu mayalanma işlemi olacaktır. Üçüncü günün sonunda da ekşi mayanız hazır duruma gelecektir. Peki neden burada ekşi yoğurt kullanıyoruz da tatlı yoğurt kullanmıyoruz? Çünkü ekşi yoğurt mayalanma sürecini hızlandırmaktadır arkadaşlar. Ekşi yoğurtla mayalanma süresi 3 gün iken bu tatlı yoğurtla yapıldığı zaman bu 5 güne çıkmaktadır. Bu nedenle ekşi maya yapımında ekşi yoğurt kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde hazırlamış olduğunuz ekşi mayalarınızı ekmek yapımında ve tarhana yapımında kullanabilirsiniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.